Merhabalar, bu dersimizde artık herhangi bir kripto paranın destek, direnç, trend analizini yapabileceksiniz. Ekstra halka açık olan indikatörleri birlikte inceleyeceğiz ve bunları kullanacağız. Sizlere bu öğreteceğim teknik analiz ile ileriye dönük kendinizi geliştirip tecrübe edinmeniz için gerekli bütün her şeyi detaylı anlatacağım. Fakat çok fazla ileri düzey anlatım olmayacak. Çünkü bu teknik analiz çok farklı bir şey ama kendinizi geliştirmeniz, daha iyi yere gelmeniz için veya bir başlangıç yapmanız için sizlere bir yol göstereceğim. İyice dinleyin. Hemen başlayalım. Şuraya mesela bir coin yazalım. Ne olsun? Neo yazabiliriz. Bakın burada Neo USDT ya da şöyle yukarıya Neo USDT yazalım. Sağ tarafta borsaları ifade ediyor. Buradan Neo USDT Tetherus diyor. Buna tıklıyoruz. Veyahut da farklı coin de aratabilirsiniz. XRP örneğin. Bakın burada direkt çıkıyor. Şimdi Neo Tetherus'u analiz edeceğiz. Aşağıya iniyorum. Türkçe'ye çevireyim. Hemen burada tablonun yanında tam özellikli grafik diyor. Buna tıklarsak grafik kısmını açar. Tıklıyorum. Burada şunları kapatalım. Gördüğünüz gibi analizler açıldı. Şu üst kısımdaki mum kısmı, bakın burayı tıklayıp mumların cinsini değiştirebiliyoruz. Şöyle şeklini değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben şunu kullanıyorum. Heikin Ashi diye bir şey kullanıyorum. Line var, Area var, Vessel Line var, Renko var. Ben bunu kullanıyorum. Daha sonra burası her bir mumun saatliğini ayarlıyorsunuz, zamanını. Ben genellikle 4 saatlik olarak işlem yapıyorum, analiz yapıyorum. Ekranı birazcık büyüteyim. Şöyle. Yukarıda göstergeler kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan RSI yazıyorum arkadaşlar. Bir tane RSI ekleyelim. Örneğin stok ekleyelim arkadaşlar. Bir de bir indikatörde Ichimoku Cloud indikatörü ekleyelim. Şimdi RSI nedir? <clears throat> RSI arkadaşlar bakın bu RSI'yi kullanabilirsiniz. Örneğin şu mouse'umun olduğu yerden bir destek almış. Gördüğünüz gibi analize göre bakın. Bak şu sıradan şu sıradan şöyle bir destek almış, yukarı doğru çıkmış. Ve RSI de onu takip etmiş. Ortalama olarak Sıfırdan 100'e kadar bir RSI aralığı var. Siz 20'nin altındaki RSI değerlerinden alabilirsiniz. Mesela 20'nin altında şu bölgeden alsaydınız şu anda buralardan satış yapma imkanınız olurdu. Mesela tekrardan düşmüş, gördüğünüz gibi tekrardan bir hamle yapmış, buralardan destek almış. Fakat RSI'yi kullanabilmeniz için öncelikle destek direnç önemlidir. Bakın bu yukarıdan göstergelerden eklediğimiz bir indikatör vardı. Gördüğünüz gibi bu destek direnç veriyor bize. Buna göre de indikatöre göre de destek direnç yapabilirsiniz. Veyahut da şuradan bu indikatörü kaldıralım. Büyüteyim. Hatta RSI'yi de kapatayım. Tam ekran olsun. Şöyle sol tarafta bakın. Şurada bir çubuk var. Trend analizi çubuğu, bilgi hattı, trend açısı, işte ok, ray gibi yatay ışın diyor. Yatay ışın nedir? Mesela hedef belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buna renk verebilirsiniz. Bunu birazcık kalınlaştırabiliriz. Şöyle. İşte beklediğiniz hedefleri analiz edip beklediğiniz hedefleri bu şekilde şöyle bir direnç belirleyebilirsiniz ya da TP hedef belirleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde şu çubuklardan yatay ışın olarak ekleyebilirsiniz. Onu siliyorum. Şimdi buradan bir trend analizi yapalım. Şöyle bir trend çizgisi alalım. Şuradan fazla geriye gitmenize gerek yok. <clears throat> Kısa süreli bir trend analizi çizelim. Şöyle tepeden alıyorum. Siz bunu şöyle olabildiğince aynı sıraya getirmeye bakın. Bunu siz isterseniz buradan alın, isterseniz buradan alın. Bu size kalmış. Bu şekilde kendinizi geliştirin. Bir bakın nasıl oluyor, nasıl olmuyor. Şuradan da bir analiz alın arkadaşlar. Şöyle ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde bir trend analizi çizdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yatay olarak devam ediyor. Buradaki bir kanal çizmişiz. Bakın şuradan üstten getirmişiz. Bir tepe çizmişiz. Burada bir kırılım gerçekleşirse üst yerlerin geleceğini ifade eder. Buna göre tekrardan bir trend çizmelisiniz. Bu kırılım gerçekleşirse. Ekstra destek direnç yapalım mesela. Destek direnç için ekstra buradan destek, bakın destek direnç indikatörleri var. Hiç uğraşmadan buradan hazır olan destek dirençler ile kontrol edebilirsiniz. Örneğin destek direnç iron demiş. Tıklayalım. Bakın. Şunu bir silelim. Delete yapayım. Şuradan bir şöyle. Şuradan bir Şöyle buradan bir destek noktası vermiş arkadaşlar. Bakın şu andaki analizimiz burada. Direnç noktasını bakın buradan vermiş. Tam buradan. Şu çubukların rengini yeşil yapayım ve biraz kalınlaştırayım daha iyi görün diye. Bakın bu şekilde de yeşil yapıyorum. Kalınlaştırıyorum. Bakın bu indikatör buradan destek veriyor. Şuradan zaten destek vermiş. Tekrardan buradan bir destek noktası belirlemiş. Şu kısımda şu anda değeri 14.822 şurada ve şuraya bir direnç belirlemiş. Bakın destek noktası burası. Bu değişmez arkadaşlar. Bakın bu eğer ki güncel kur buradan düşmeye başlarsa buralarda stop olun. Buranın kırılımında daha da salar ve ikinci destek noktasına aşağıya doğru salar. Buraları kırmızı yapayım ben. Daha iyi görürsünüz. Destek stop noktalarımız burası. Destek noktalarımız burası ve destek noktalarında her zaman stopumuz olması gerekiyor. Destek altında. Buradan destek almış, bu yürümüş. Direnç noktalarımız bakın yeşil ile çizdiğim yer. Bu direnci açtıktan sonra ikinci bir direncimiz daha var. Onu da bakın eşittir diye belirlenmiş bu indikatörde. Burada ikinci direnç noktamız 15.832. 32 civarı. Şu şekilde 38. Gördüğünüz gibi şunu dayayayım şuraya. Bakın mavi olarak kendisi çıkarttı. Onu da yeşil yapalım. Bu şekilde bir direnç daha belirledik. Diğer sonraki direnç neresi? Bakın önü açık şu anda. Bu kırılımı yaptıktan sonra ikinci dirence gelecek. Şuraya. Buradan sonra buraya gelecek. Bunu da kırarsa sonraki direnç noktamız eğer ki değişmezse indikatörden kontrol edin. Burası. Bakın düz çizgi atın buradan. Şöyle. Sonraki direnç noktamız gördüğünüz gibi 16.500 rakamı. Sonraki dirençleri bakın burada belirtmiş arkadaşlar. Şurası hemen alt çizgisinden hesaplıyorsunuz. Sonraki direnç burası. Sonraki direnç burası. Gördüğünüz gibi. Olay bu şekilde oldukça kolay. Bakın burada geriye doğru baktığımızda bir de buradan analiz edelim. Bakın şuradan bir şöyle bir Bakın şurayı bir kırmızı yapayım. Bu indikatörde burada bakın çok öncesinde şuralardan bir destek vermiş. Şuralardan. Ama bu burasını kırdığı için tam şu bölgede kırdığı için salmaya devam etmiş. Yaklaşık 2 dolarlık bir 1,5 dolarlık bir düşüş yaşamış şuradan. Mesela bunu buralarda görmüş olsanız, almış olsanız en azından buralara stop atardınız. Ve daha sonrasında bakın buraya tekrardan destek noktası belirlemiş analiz. Ve siz buralardan bunu almış olsanız destek noktasını stop koyardınız ve bunun devam etmesini beklerdiniz. <clears throat> Yukarı doğru çıktığında tekrar destek noktası burası arkadaşlar. Bakın burada da bir destek noktamız var. Böyle bir yükselişi yakaladığınızda tekrar düşüş yaşıyorsa burada bir destek noktamız var. Bakın destek almış buradan tekrardan yukarı gitmiş. Tekrardan buraya bir bakın sarı çizgide görünürde tekrar bir destek noktası belirlemiş ve buradan desteğe sadece iğne atmış. Bakın destek almış direkt. Tekrardan devam etmiş yoluna. Anlatabiliyor muyum? Olay bu şekilde. Bunu kapatalım buradan. Bu indikatörü. Kendiniz bu şekilde destek direnç noktaları belirleyebilirsiniz. Şunları böyle delete ile siliyorum. Trend analizi de dediğim gibi buradan çubuğa basıp trend çizgisi diyorsunuz. Buradan üstten bir çizgi atıyorsunuz. Bir de alttan bir çizgi atıyorsunuz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Buradan bu buradaki yeri kırarsa şuradaki yeri trendine girmiş vaziyette. Şu an zaten trendde bu coin. Yeni girmiş bu arada şuradan itibaren. Bu coin girmiş trendine ve yoluna devam ediyor. Bakın bu çizginin altında kapanışlar yaşarsa bunun devamlı aşağı doğru devam edeceği anlamına gelir. Ama şu anda bu coin trendde bu şekilde şöyle uzun vadeli devam eder. Böyle inişli çıkışlı inişli çıkışlı bu devam eder arkadaşlar. Olay bu şekilde. Bunu silelim. Ben 4 saatlik analiz ediyorum. Siz bunu 1 saatte yapabilirsiniz. Çok kısa süreliğine alsat yapmak istiyorum derseniz bu şekilde de analiz edebilirsiniz. Şöyle bir buradan bir analiz çizelim. Bakın.
Bir saatlikte herhangi bir şey yok. Sadece alt bir direnç belirlersiniz. Şu anda burada arkadaşlar bakın 14.861'de, şurada 14.717'den bir stop bölgesi belirlersiniz kendinize. Çünkü şuradaki kanalı kırarsa aşağı doğru salmaya devam eder. Bunu da belirteyim. Bu şekilde bir analiz yapabilirsiniz. Oldukça kolay. Kendi analizinizi bu şekilde yapın. Zamanla daha iyi şeyler öğrenirsiniz. Bakın gösterge kısmında halka açıktır burası. Ne yazarsanız çıkar. RSI indikatörü yazın. Ondan sonra MA ortalama indikatörleri çıkartır. Veyahut da MAC yazın. Bakın MACD diyor. Gördüğünüz gibi. İşte buna da tıklayın. 3 tane ekleyebiliyorsunuz. 3 tane hakkınız var. Şunu kapatıyorum. Bakın MACD, MAC analizi ne vermiş? Şimdi ona bakalım. Burada bir satış vermiş arkadaşlar. Tekrar burada bir alış vermiş. Bu indikatör de bu şekilde hazır olduğu için RSI'miz aşağıda ortalamayı alıyor bu. Bunu siz kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz bunda. Zamanla ayarlarsınız onu da. İşte RSI'yi de bu şekilde kullanırsınız. Bakın iyice geri getiriyorum. Şurada yaklaşık 13 dolarda bir destek almış. Bakın ufaktan çıkmaya başlamış. RSI'miz da 20'nin altında. Bakın eksilerde. 20'nin altında. Çok uygun yermiş şurası alıma. Buradan tam çıkışında almış olsanız bu 13 dolardan 16 dolara gelmiş olurdu. 16 dolardan satış yapmış olurdunuz veyahut da duruma göre bunu sonuçta karlı satmış olurdunuz. Tekrardan bakın burada aşağı doğru bir çubuk bırakmış. Düşeceğini belli ediyor. Bakın tam hizada. Bu şekilde düşeceğini belli ettiği zaman da çıkış gerçekleştirirsiniz. RSI aralığınız 0.26 olsun. O şekilde. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere.